Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Hümeyra. Bugün 5. sınıfın 12. ünitesindeydik. Noktalama işaretlerini işliyorduk. İkinci kısmındayız arkadaşlar. Bu kısımda soru işareti, ünlem işareti, 3 nokta ve kısa çizgiyi öğreneceğiz hep birlikte. Başlayalım soru işaretiyle. Hepimizin bildiği en ilk kullanım alanıyla başlayalım. Soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Yarın gelecek misiniz? Ne yaptı? Soru sordu. Soru bildiren ifadenin sonuna ne koyuyorum? Soru işareti koyuyorum. Devam edelim. Soru bildiren ancak soru eki veya sözcüğü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Şimdi bir örnek yapalım. Gişedeki görevli telefon numaranız. Arkadaşlar hani olur ya bazen işlerimiz olur, bir vezneye gideriz, bir gişe görevlisiyle konuşuruz. Sorunun tamamını sormaz da böyle hani kafasını kaldırır, işte adınız der, numaranız der, TC kimlik numaranız der, devamını getirmez. Yani aslında soru soruyor, hani telefon numaranız nedir demek istiyor ama nedir diyerek soru sözcüğünü vermiyor. Ama bu kısım benim için ne ifade ediyor? Telefon numaranı soru soruyor aslında. Telefon numarasını istiyor karşısındakinden. Dolayısıyla ne kullanmam lazım? Soru eki olmasa da, soru sözcüğü içermese de soru sorduğu için bu ifade ne yapacağım? Sonuna soru işareti koyacağım. Devam edelim. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Şimdi bakalım Yunus Emre doğum yeri bilinmiyor. Ne yapacak arkadaşlar? Soru işareti koyacak. Devam edelim. Mevlana 1207 yılında doğmuştur. Şimdi kesin olmayan ya da şüpheyle yaklaşılan durum, yani doğum yılı olarak 1207 denmiş. Soru işareti konuyor. Kesin değil demek ki, şüpheyle yaklaşılıyor. 1207 ama belki 1206 da olabilir, belki 1208 de olabilir. Kesin değil. Dolayısıyla ne kullanılıyor? Soru işareti kullanılıyor arkadaşlar. Devam edelim. İki tane notumuz var burada arkadaşlar. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Metin içinde soru anlamı taşımayan mımi ekinden sonra soru işareti konmaz. İki tane not ve iki tane örneğimiz var arkadaşlar. Baban geldi mi gideriz. Şimdi bu ikinci notumuza örnek. Bakın burada bir soru soran ifade yok ama ne geçmiş? Mımi soru eki geçmiş. Baban geldi mi gideriz. Yani zaman baban gelince gideriz demek istiyor. Dolayısıyla ne yapacak arkadaşlar? Bunun sonuna nokta konacak. Kesinlikle soru işareti ne yapılmaz? Kullanılmaz. Çünkü soru sormuyor bu cümle. Pekiştirme ifadesi de olabilirdi. Mesela güzel mi güzel bir ev almış desek. Orada da yine ne yapacağız arkadaşlar? Soru işareti kullanmayacağız. Çünkü soru sormuyor. Güzel mi güzel bir ev almış diyor. Devam edelim. Çay mı içelim, kahve mi içelim? Bakın soru işaretini buraya koydum. Sıralı cümle olduğu için araya ne yaptı? Bakın virgül kullandı. Bunu bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? Sıralı cümlelerin arasına da virgül koyabiliyorduk. Çay mı içelim, kahve mi içelim? Bakın ne yaptı? Sıralı cümlenin sonuna koydu nokta, soru işaretini, noktalama işaretini sonuna getirdik yani. Evet arkadaşlar, gelelim ünlem işaretine. Sevinç, heyecan, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur. Şimdi bakalım.
O da mı gelmiş? Bakın şaşırıyor. O da mı gelmiş? Ne yapacak? Sonra ünlem işareti koyacak. O da mı gelmişteki ifade arkadaşlar, şuradaki mımi aslında soru ifadesi taşımıyor. Hani merak ettiğinden değil de şaşırdığından böyle bir cümle kurduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Sonuna ünlem işareti koyacağız. Buna dikkat edelim. Aa, o da mı gelmiş anlamındaki o da mı gelmiş olduğu için ne yaptık? Sonuna ünlem işareti koyduk. Muhteşem bir doğa manzarası bu. Ne yaptı arkadaşlar? Şaşırdı. Muhteşem bir doğa manzarası bu diyor. Dolayısıyla ne koyacağım? Sonuna ünlem işareti koyacağım. Devam edelim. Seslenme, uyarı ve hitap sözlerinden sonra konur. Hey, bakar mısınız? Şimdi seslenme, uyarı ve hitap. Hey dediğimizde ne yapıyoruz? Karşıdaki kişiye sesleniyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Ünlem işareti koyacağız. Çimlere basmayınız. Bu bir ne cümlesi arkadaşlar? Uyarı cümlesi. Ne koyacağım sonuna? Ünlem işareti koyacağız. Devam edelim. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Bu da önemli bir not. Karşımıza çıkabilir. Şaşırmayalım. Ayraç içinde, yay ayraç içinde ünlem işaretiyle ilgili bir kural arkadaşlar. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı içeren sözlerden sonra yay ayraç içinde ünlem işareti konur. Şimdi ne yapacak? Alay, kinaye ve küçümseme içerecek ve bir de yay ayraç içinde ünlem işareti koyacak. Tabii ki sen de çok akıllısın. Şimdi buradaki sen de çok akıllısın. Aslında gerçekten akıllı olduğunu düşünmüyor. Alay etmek istiyor onunla. Çok akıllısın dedikten sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanıyor. Böyle bir cümle gördüğümüzde, yay ayraç içinde ünlem gördüğümüzde şunu anlayacağız biz arkadaşlar. Karşıdaki kişinin aslında akıllı olmadığını düşünüyor ama onunla alay etmek için, bir kinaye yapmak için ne yapıyor arkadaşlar? Ünlem işareti kullanıyor. Ama yay ayraç içinde. Öyle beceriklidir. Hemen buraya bir tane yay ayraç içinde ünlem. Görsen şaşarsın. Şimdi becerikli olmadığını düşünüyor aslında. Küçümsüyor ama tam tersini kastediyormuş gibi söylüyor cümlede. Ne yapacağız arkadaşlar? Yay ayraç içinde ünlem kullanacağız. Bir de şöyle bir şey söyleyelim. Eğer yay ayraç içinde ünlem varsa, bu nottaki kuralla kullanım alanı varsa cümleye bakın becerikli olmadığını sözden hemen sonra kullanılır bu arada. Hani ya becerikli olmadığını düşünüyor. Hemen burada kullanacağım yay ayraç içinde, en sonunda kullanmak zorunda değilim. Beceriklidir dedi, hemen yay ayraç içinde ünlem kullandı. Bakın cümleye küçük harfle devam ediyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Yay ayraç içinde görürsek hani cümlede devam ediyorsa eğer küçük harfle devam ederiz. Bir not daha var arkadaşlar. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinin hemen ardından konulabileceği gibi cümlenin sonuna da konulabilir. Bu güzel bir kural arkadaşlar. Tercih meselesi diyor yani. Tüh, bakın ne yaptı? Burada ünlem işareti belirten bir ünlem sözcüğü var. Ben ünlem işaretini nereye koyacağım? Buraya koyabilirim.
Ama buraya koyuyorsam eğer cümleye büyük harfle başlayacağım. Çünkü ünlem işaretinden sonra cümleye büyük harfle başlanır. Hediyeni getirmeyi unuttum. Ya da şöyle de yazabilirim ben bunu. Tüh virgül hediyeni getirmeyi unuttum. Yani cümlenin sonuna da yazabilirim. Yani bu da doğrudur, bu da doğrudur. Benim tamamen tercihime kalmış. İstediğimi seçebilirim arkadaşlar. Ama sadece eğer buradan hemen sonra kullanıyorsam cümleyi büyük harfle başlamam lazım. Gelelim 3 noktaya arkadaşlar. 3 noktada yine açıkçası şöyle söyleyeyim. Her yerde gereksiz bir şekilde kullanılıyor. Aslında kullanım alanı olmadığı halde hemen 3 nokta kullanılıyor. Bunu burada anlatacağım arkadaşlar. Siz dikkat ederseniz çok sevinirim. Özellikle sosyal medya hesaplarında çok sık karşımıza çıkıyor. Her yere böyle bir 3 nokta koyma isteği, hevesi var insanlarda. Ama yanlış kullanıyorlar çoğu zaman. Bir öğrenelim bakalım doğrusu nasılmış. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Bu kadar çabanın ardından. Cümle yok arkadaşlar. Devamı yok. Bakın bir yargı bildiren bir kısım yok. Cümle aslında devam ediyormuş gibi duruyor. Yarım bırakılmış. Ne yapacağım? 3 nokta koyacağım. Yani tamamlanmış cümlenin sonuna 3 nokta konulmaz arkadaşlar. Tamamlanmamış bir cümle olacak. Ben de öğrenciyken, yani öğrencilik zamanlarımda 3 noktanın kullanım alanını bir türlü öğrenememiştim. Hani hep tamamlanmış cümlelerden sonra da kullanılabileceğini düşünüyordum. Ama öyle değil arkadaşlar. Tamamlanmış cümlelerin sonuna 3 nokta kullanmayız, nokta kullanırız. Dolayısıyla nasıl bir yargı olacak? Tamamlanmamış bir yargı olacak. Bu kadar çabanın ardından vazgeçtim mi? İstediğime ulaştım mı? Bakın bir yargı yok. Ne yaptım? 3 nokta koydum. Bir başka kullanım alanı, bu özellikle işte edebi eserlerde, romanlarda, hikayelerde karşımıza çıkar bu kural arkadaşlar. Kaba sayıldığı için veya bir başka nedenden dolayı açıklanmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur. Ondan tam nokta koydum, 3 nokta, lira istemiş. Bakın ne yaptım? Paranın miktarını söylemek istemiyorum ya da başka bir nedeni var. Neden söylemek istediğimi söylemek zorunda değil. Ondan tam miktar söylenmiyor. Lira istemiş diyor. Bakın ne yaptı? Söylenmek istenmeyen kısma ne koydum arkadaşlar? 3 nokta koydum. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Diyerek küfür etmeye başladı çocuk. Şimdi bakın kaba sayıldığı için diyordu ya hani söylenmek istenmeyen yerlere konur. Küfür etmeye başladığını cümlenin devamında söylediği için ne yapıyor arkadaşlar? Bakın 3 nokta kullanılıyor. Diyerek küfür etmiyor. Hani küfrün kendisini söylemiyor. Onun yerine 3 nokta koyuyor. Neden? Çünkü kaba sayılacak. Dolayısıyla onu söylemiyor arkadaşlar. Devam edelim. Alıntılarda kesilen bölümler olduğunu göstermek için kullanılır. Bu da yine güzel bir kullanım alanı. Bir şiir verilmiş arkadaşlar. Daha doğrusu bir şiirden kesit alınmış. Bunu belli etmek için ben arkadaşlar bu şiirin öncesinde şiirin devamı var. Sonrasında da devamı var. Arkadaşlar şuraya 3 nokta kullanırsam ne olur arkadaşlar? Bu şiirin öncesi de var demek, sonrası da var demek. Bakalım. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamının şeklinde bir şiir alınmış. Şiirin ortasından alınmış. Bakın arkadaşlar başında da kullandım, sonunda da kullandım. Demek ki bu şiirin Devamı var anlamında alıntılarda kesilen bölümler olduğunu göstermek için kullanabiliyoruz. Yay ayraç içinde de kullanabilirdi arkadaşlar. Hani şu şekilde de gösterebilirdi. Bu da karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Bu arada şiirin adı Bir Adın Kalmalı Geriye. Merak edenler, okumak isteyenler olursa ulaşıp okuyabilir. Güzel bir şiirdir arkadaşlar. Size benden tavsiye olsun. Devam edelim. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal gücüne bırakıldığını göstermek için konur. Ne yapacak arkadaşlar? Hayal gücünüze bırakmasını istediği bölümlerin sonuna 3 nokta koyacak. Her şey bittikten sonra ufka baktı. Şimdi ben hani başlarken şunu demiştim. Tamamlanmış cümlenin sonuna 3 nokta konmaz demiştim. Evet, bu normal, hani bizim normal hayatımızda günlük kullanımımız için kastetmiştim. Sadece bu kural için geçerli arkadaşlar. Eğer okuyucunun hayal gücüne bıraktığı bir kısım varsa burada 3 nokta kullanabilir arkadaşlar. Bakın bir de zaten ucunu açık bırakıyor. Her şey bittikten sonra ufka baktı diyor. Devamında demek ki hani bir şeyler yaşanmış. Her şey bitmiş, ufka baktı. Devamını ne yapıyor? Senin hayal gücüne kalsın diyor. Hani okuyucu burayı sen tamamla diyor. Nasıl, ne yaptığını, neler hissettiğini sen hani kendi hayal gücünle tamamla diyerek bunu sana bıraktığını belli etmek için ne yapacak arkadaşlar? 3 nokta kullanılacak. Devam edelim arkadaşlar. Kısa çizgi ile. Bu da çok sık kullandığımız noktalama işaretlerinden birisi. En bilindik kuralımızla başlayalım. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konulur. Burayı satırımız şurasıymış gibi düşünelim arkadaşlar. Bunca olaydan sonra tekrar barışmasına şaşırdık. Bakın ne yapıldı? Satır sonuna sığmadığı için kısa çizgi koydum. Heceyi heceden ayırdım. Alta geçtim. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kısa çizgi kullanıyoruz. Devam edelim. Dil bilgisinde kök ve ekleri ayırmak için, fiil kök ve gövdelerini göstermek için, heceleri göstermek için kullanılır. Şimdi hepsine birer örnek yapmışız. Yolcu. Biz kök ve eki biliyoruz arkadaşlar. Yol kök, yolcu ek. Bakın burada ne yaptı? Kökü ve eki birbirinden ayırmak için araya ne koydum arkadaşlar? Kısa çizgi koydum. Buradaki kullanım alanı arkadaşlar kök ve eki ayırmak. Şöyle yazalım. Bir de arkadaşlar biz fiil kök ve gövdelerini göstermek için dedik. Bir de ekleri de göstermek için kullanıyoruz. Mesela larlar çokluk ekini yazacağım. Cümlenin içinde ya da herhangi bir yerde. Bir ek olduğunu göstermek için ne yaparım arkadaşlar? Başına hemen kısa çizgi kullanırım ki bunun ek olduğu belli olsun. Bu şekilde yazarım. Burada ise ne yaptı arkadaşlar? Ekin başında kullanıldı.
Son olarak da arkadaşlar ha, va da biz bir sözcüğün ya da işte kelimenin hecelerini ayrımını nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? Kısa çizgiyle gösteriyoruz. Burada da hangi göreviyle kullanıldı? Heceleri göstermek için kullanıldı arkadaşlar. Kelimeler veya sayılar arasında den nokta nokta a ve ile ila arasında anlamlarını vermek için kullanılır. Yani şuradaki anlamları vermek için kısa çizgi kullanacağım ben. Hemen örneğe bakalım. Türkçe İngilizce sözcük, sözlük. Sözlüklerde hemen arada kısa çizgi olmaz mı iki dil arasından? Ne demek bu? Türkçeden İngilizceye sözlük. Yani Türkçeden İngilizceye çevrilen sözler, kelimeler anlamında, sözcükler anlamında bir ifade taşıyor. Bunu anlamı vermek için bu ifadeyi ne yapacak arkadaşlar? Araya kısa çizgi kullanacak. İstanbul kısa çizgi İzmir arası kaç saat sürüyor? Yani burada şunu demek istiyor. İstanbul ile İzmir arası kaç saat sürüyor? Bu hangi anlamda? İle anlamını vermek için kullanıldı. 5 ila 7 kilogram arasında olan paket sarı kutuya yerleştirildi. Burada da arkadaşlar iki miktar arasında kesin olmayan bir ifade var. 5 ila 7 kilogram arasında oradaki ila ifadesini neyle verdik arkadaşlar? Kısa çizgiyle verdik. Bir de sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılır. Eksi 40 derece soğuk havada yürümüş gece. Ne yaptık arkadaşlar? Sıfırdan küçük bir ifade olduğunu göstermek için eksiği koyarsak buradaki 40 ifadesinin eksi olduğunu, yani sıfırdan küçük bir sayı olduğunu ifade etmiş oluyoruz kısa çizgiyle. Evet arkadaşlar, gelelim bölümümüzün kafa sorusuna bakalım. Verilen konuşma balonlarındaki cümlelerin hangisinde ünlem işareti farklı bir göreviyle kullanılmıştır? A. O da mı gelmiş? Burada ne olmuş arkadaşlar? Şaşırma. Eyvah, kedi sokağa fırladı. Burada bir telaş ya da korku da diyebiliriz. Telaş demeyelim de endişe diyelim. Arkadaşlar yanlış olmasın. Endişe, korku. Tüh, yine mi geç kaldık? Burada bir hayıflanma ifadesi var arkadaşlar. Bir de buraya bakalım. Çok başarılı, yay ayraç içinde ünlem, bir öğrenci olduğunu herkes biliyor. Yani çok başarısız demek istiyor aslında. Burada bir alay, bir küçümseme var. Dolayısıyla yay ayraç içinde kullandı ve cümleye küçük harfle devam etti. Bakın buradaki hepsi neyi korku, şaşırma, heyecan, yani duygu bildiren ifadelerin sonuna kullanılmış üçünde. Ama Ayla hangi görevle kullanmış arkadaşlar? Küçümseme, alay bildiren sözlerin sonunda yay ayraç içinde kullanılan ünlem işaretini kullanmış. Dolayısıyla Ayla'nınki farklı görevde olan ifade arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. İşlediğimiz konunun sorularını kafa serimizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.